Hepinize merhaba arkadaşlar. Size önemli bir duyuruda bulunacağım. Uzun süredir video gönderemememin sebebi birçok yerde önlemlerimi alarak gezmemin sebebidir arkadaşlar. Şu anda denizde denizdeyim. Bundan dolayı çoğu zaman video gönderemiyorum. Ama kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abonelerimi geri kazanayım arkadaşlar. Gezmek benim suçum değil. Video gönderiyorum ama yani video çekiyorum ama arkadaşlar göndermiyor. YouTube Stüdyo'dan da hiçbir şey yapamıyoruz. Yani videoyu gönderemiyoruz. kırk dokuz dakika, elli dakika deyip duruyor. Sizden yardım istiyorum arkadaşlar. Abonelerimi tekrardan yükseltin lütfen. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, videom kısa biliyorum. Ama bu sizler için. Şu an geziyorum. Bu yüzden bir hiçbir video gönderemiyorum. Ama arkadaşlar unutmayın, sizleri her zaman düşünüyorum. Video nasıl video çeksem diye düşünüyorum. Arkadaşlar gözlüklendim diye bir video çektim. Ama YouTube videoyu göndermiyor. Ama tekrar tekrar deneyip video göndermeye çabalayacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tüm videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Sizler de gezin ama önlemlerinizi alın.